Evet, şimdi resimdeki gibi bir parça oluşturacağız. Bakın burada açılar var şurada gördüğümüz gibi. Şurada bakın. Şurayı açılı yapacağız. Bu biraz daha karışık gibi duruyor. Başlayalım hemen. Yine şuradan yeni bir sketch oluşturduk. Geldik buraya. Başlangıçta şuradan sol tarafa doğru 180 birim gidiyormuş. Sonrasında yukarıya doğru 80 gitmiş. Sonra sağa doğru açılı gideceğiz. Hemen resme bakalım. Kafa karışıklığı olmasın. Sizler de görün. Şurada baktığım zaman bakın şöyle çapraz gidecek. Şuradan line aracımı aldım. Uzunluğu 108,17'ymiş. Buradaki açısı ise şu açı 124 dereceymiş. Yalnız bunu sol tarafa değil sağ tarafa göre, yani şurada gördüğünüz açı şuradaki açıdan bahsediyoruz. Şöyle çizdik, bakın oluştu. Tekrar bir kontrol edelim olmadı. Şu dereceyi bir silelim. Şimdi şunu seçtik. Şurayla şura arasındaki açıyı arıyoruz. Evet, yanlış yapmışız. 124 derece olarak seçtik. Şimdi buraya geldikten sonra sağ tarafa 150 birim gidiyoruz. Aşağı doğru 80 birim gidiyoruz. Sağ tarafa 110 birim gidiyoruz. Yukarıya doğru 90 birim gideceğiz. Şöyle. Sonra yine burada bir çaprazlama işlem yapacağız. Bunun uzunluğu 127,28'miş. Tamam, Enter'a bastım. Biraz burada detaylı çalışalım. Şimdi şöyle baktığım zaman ne görüyorum? Burada 127.28 görüyorum. Sonra da 135'lik bir açı var. Hemen şöyle 127.28 oluşturmuşuz zaten. Buraya bir açı verelim. Şurayla şura arasındaki açımız 135 dereceymiş. Sonra yukarıya doğru 140 çıkıyorum. Şöyle çapraz 223.61 diyorum. Şimdi bunu yaptıktan sonra açı verelim. Şurası 117 olsun. Buradan devam ediyoruz. 110 verdik. Aşağıya doğru da 110'umuz var. Sola doğru 60'ımız var.
Yukarıya çapraz daha doğrusu. Şöyle 148 nokta ya da virgül 66 demiş. Tamam, bunu verdik. Peki buradaki açı nasıl olacak? Evet, telefon çaldı. Şunu şöyle çektik. Şimdi bunun uzunluğu şöyle baktığımız zaman 148.66'ymış. Çizdik bunu. Bu da bir de açı verelim buraya. Şurayla şura arasındaki açı 132 dereceymiş. Sonra sol tarafa 100 birim gidiyormuş. Şöyle de 100 birim gidecek. Ancak buradaki açı, hemen şunu alalım. Şurayla şura arasındaki açı da 127 dereceymiş. Tamam dedik. Bakın buradan sonra bir şey kalmadı. Aşağı doğru iniyoruz şöyle. Aşağı doğru 150 birim inmiş. 70 gitmiş bu tarafa. Şuradan şunu alalım. Aşağı doğru 140 inmiş. Sol tarafa 60 birim gitmiş. En sonunda buraya gelip tamamlamış. Bakın uygulama bu şekilde. Kontrol edelim. Bakın birebir bunun aynısını yapmış olduk. Zaten burada milimlik bir kayma olsa buradan aynı uca düz bir doğrultuda inmemiz mümkün değildi. Uygulamamız bu şekilde.